Ne güzel gülüşler bırakmışız. Seneler sonrasına ömür bağışlar gibi. Öyle yalın, öyle sıcacık ki. Uzatsam yılgınlıklarımı, giriversem siyah beyaz masumiyete. Güneş yağan gülüşlere sarılsam, yeniden uyanır belki o bakir duygular. Tazecik bahar gibi canlanıp kekik kokulu diyar olur göğsümde. Sonra bir güvercin kanatlanır, vakitsiz göçlere inat. Süzülüp enginlere siler kederleri. Kim bilir, en baştan yazar belki hayat. İnsanca yaşamanın tüm görkemini. Kim bilir, benimkisi bir düş sadece. Kim bilir, benimkisi bir düş sadece.